Bazı kadınların sakladığı, gizlediği, kimselerin bilmediği, dört duvarları şahit ettiği, sessiz çığlıklar attığı, hayal kırıklıkları, yarım kalmışlıkları, üzüntüleri, öfkesini temizlemek için akıttığı gözyaşları vardır. Her şeye rağmen bazı kadınlar sabrederler, emek verirler. İnciten, üzen, tüketenlere rağmen vazgeçmezler. Alttan almayı, sabretmeyi, emek vermeyi, kırılan her şeyi tamir etmeyi, gayret göstermeyi, fedakarlık etmeyi bilirler. Çünkü onlar annedir, eştir, dosttur, yufka bir yürektir, şefkattir, merhamettir. Bir yanları masum, saf, kırılgan, küçük bir kız çocuğu gibidir. Narindir, hassastır. Ama bazen de tutar damarları, anlaşılmaz kaprisleri, çocukça davranışları vardır. Ama sevdiği adam sımsıkı sarılınca unutur bütün olanları. Sevdiğinin kalbine kurar o salıncaklarını. Böyle kadınlar beklemeyi bilenlerdir. Özlemeyi özleyenlerdir. Kendini güvende hissettiği yere ait, sürekli huzursuz hissettiği yerin misafiridir. Tüm korkularını sevdiği adama emanet ederler. Bazı kadınlar kırmadan, incitmeden, dökmeden, yormadan çok severler. Hep severler. Durmadan severler. Bıkmadan severler. Güzel severler. Bu yüzden bazı kadınlara bazı kelimeler fazla gelirken, bazı kelimeler bazı kadınların insanlığına az geliyor.